Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli izleyenlerimiz, yaşadığımız küresel sıkıntılardan önce e, başlayan bir liranın değer kaybı söz konusuydu ki işte şimdi yeni gelen rakamlara, e, verilere ve açıklanan haberlere baktığımızda buradaki bu değer kaybının sıkıntılı durumun birazcık daha kötüye doğru gideceğini görüyoruz ki neden diyeceksiniz, lirayı dolara karşı savunan en büyük kurum Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve mekanizma olarak da rezerv mekanizması. İşte bu rezervlere baktığımızda abonelerimiz hatırlayacaktır. Önceki videolarımızda Merkez Bankası'nın sitesine girmiştik ve tek tek ilgili menülerde gezip rezerv grafiğimizi oluşturmuştuk ki o grafiğe baktığımızda rezervlerimizde çok ciddi bir azalışla karşı karşıya gelmiştik. Şimdi rezerv dediğimiz zaman burada karşımızda iki tane sıkıntı var. İşte o yüzden Financial Times'ın bir haberi var bu konuyla ilgili. Gerçekten Türk rezervleriyle ilgili sıkıntılı bir tablonun olduğunu söylüyor. Ona istinaden de başlıkta bir atıf yaptık kendilerine. Sıkıntı şu: yirmi yedi buçuk milyar dolarlık bir rezerv var ve bu rezervin karşısında da ülkenin kısa vadede, yani bir yıl içinde ödemekle mükellef olduğu yüz yetmiş milyar dolarlık bir borç var. İşte burada kısıtlı rezervler ve ödemeniz gereken çok yüksek bir borç olduğu zaman önümüzdeki dönem için siz dolar T L ile ilgili olumlu iyimser yorumlar yapamıyorsunuz. Şimdi bu noktada izleyenlerimiz bana şunu söyleyebilirler. Ya hocam işte bu yüz yetmiş milyar dolar borç var ama bunun tamamı devletin borcu değil, Merkez Bankası'nın yükümlülüğü değildir. İşte özel şirketlerin falan diyebilirsiniz. Evet, haklısınız. Ama ben de o zaman size şunu söyleyeceğim. Diyeceğim ki bu şirketler bu borcu öderken doları nereden alacaklar? Merkez Bankası'ndan almak zorunda. Ya da diyeceksiniz ki işte bunlar ihracat yapan firmalar. İhracat yaptıkları zaman yurt dışından dolar alacaklar. Ama değerli arkadaşlar, an itibariyle yaşadığımız sıkıntılara baktığımızda ihracat potansiyeli bile olsa bu firmaların, ki çoğunun e, direkt böyle ihracatla da alakası yok. Genelde bunlar iç piyasaya çalışan, yurt dışından e, yarı mamul ham madde alan ve bu bağlamda dolar borcu olan firmalar ki tamamını bırakın bunu e, ihracatçı firma olarak kabul etsek bile yurt dışında şu an bu küresel sıkıntıdan dolayı piyasalar durmuş durumda. Haliyle bunlar ne üretecek, kime satacak, nereden dolar alacak? İşte burada çok büyük bir sıkıntıyla karşı karşıyayız ki işte bu mekanizma ne yazık ki dolar T L'yi birazcık olumsuz bir alana götürecek gibi. Diğer bir noktada şu, dediğimiz hadise matematik, yüz yetmiş borç var, yirmi yedi buçuk kasa var. Bu yirmi yedi buçuğun Bu yirmi yedi buçuğun aslında tamamının da saf, net bir rezerv olmadı. İşte bu bağlamda Financial Times'ın haberi vardı. Ona bir kısaca bakmanın faydalı olacağını düşünüyorum ben. Kısaca ona bir bakalım.
Değerli izleyenlerimiz, şimdi dolar T L konuştuğumuz zaman haliyle e, size arz etmek istediğimiz bir haber var ki e, bu da aslında yirmi yedi Mart'a ait ama e, konuşacağımız konuyla alakalı olduğu için e, bunu mutlaka görmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi Financial Times'ta yayınlanmış bir makale. Ne diyor burada başlığında? E, Türkiye'nin borçlanması döviz rezervlerinin ne kadar keskin bir düşüş yaşadığını maskeliyor diyorlar. Ee, özetle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın net rezervlerinin swap işlemleri dışarıda bırakıldığında bir buçuk milyar dolara e, gerilediğini belirten bir e, yazı bu. Burada tabii benim dikkatinizi çekmek istediğim noktalar var. Şöyle diyor, Türkiye Merkez Bankası Şubat ayında kısa vadeli swap operasyonları ile borçlanmayı hızla artırdı. Açıklanan son rakamlara göre geçen ayın sonunda bu işlemlerin e, tutarı yirmi beş nokta dokuz milyar dolara kadar tırmandı diyor. E, ve şöyle devam ediyor. Net yabancı varlıklar ise yirmi yedi nokta dört milyar dolar seviyesinde. İşte burada kısa vadeli borçlanma çıkarıldığında rezervlerin bir buçuk milyar dolara indiği görülüyor. Bu da analistlere göre T L'de büyük düşüşlerin yaşanması ile baş etmeye yeterli olmayacak bir seviyedir diyor. Ve burada da bakın e, grafiğini de çıkarmış. Şu mavi e, net rezervler, e, benim geçen videolarda da size Merkez Bankamızdan gösterdiğim o çizgi e, yirmi yedi küsur civarında diyor. Ve e, borç alınan dolarları çıkarttığımız zaman buna swap yani takas yoluyla aldığımız borçları çıkarttığımız zaman da işte kırmızı çizgiye yani bir buçuk milyar dolarlık bir e, net rezerve indiğini söylüyor. Bir de yazının sonunda da bir ifade var. O da şu, e, Fitch'ten bir yorum var. E, Avrupa'daki gelişmekte olan ülke notlarının başındaki e, Paul Gamble diye birisinin yorumu. O da şöyle diyor: azalan rezervlerin Türk makamlarının lirayı dengelemek konusunu engelleyecektir diyor. Net rezerv seviyesi Merkez Bankası'nın para birimini sürekli savunması adına yetersizdir. Eğer bunu da denerse işlerin daha da kötüye gitme ihtimali vardır diyor.
Birçok Merkez Bankası'nın bu savunmayı yaptığını, ancak Türkiye'nin para biriminin daha uzun süre savunulması için yeterli rezervinin de olmadığını söylüyor. İşte sonunda da bizim Merkez Bankası'ndan da konuyla ilgili bir yorumun gelmediğini belirtiyorlar.
Değerli izleyenlerimiz, haberde gördünüz. Rezervlerdeki bu kayıp hep söylediğimiz şey e, liranın önümüzdeki dönemde savunulmasını imkansız hale getirecek. Yani dolar T L'nin yukarıya doğru çıkmasına sebebiyet verecek e, diyebiliriz. Bu durum görüldüğü için işte nakit bulma adına Amerikalılarla Türk yetkililerin bir görüşme yaptığı söylendi. Nerede geçti bu? Tabii ki Bloomberg'de geçti. E, Türk yetkililerin F E D'le görüşerek e, Fed'in açtığı swap hatlarına, yani takas hatlarına işte yerel para birimi veriliyor. Amerikan Merkez Bankası da o Merkez Bankası'na e, aldığı para karşılığında dolar veriyor. Tabii belli bir miktar faiz karşılığında veriyor. Cüzi bir faiz karşılığında. Bu mekanizmaya Türkiye'nin de dahil olmak istediğini söylüyor ama ne yazık ki Amerikalılar bunu kabul etmemiş. Bloomberg'in yazdığı buydu. Diğer bir haberde bu konuyla ilgili pazarlıkların devam ettiğini gösterdi bize ki on Nisan Cuma günü Reuters'ten geçti bir haber. Orada Orhun, e, Orhan Coşkun Bey imzalı bir haber vardı. Yine görüşmelerin devam ettiği, bir takas hattı için e, pazarlık yapıldığı söylendi. Ama burada e, F E D'le bir anlaşma olacak mı, olmayacak mı şeklinde kimse net bir şey söylemiyor. Sadece bir görüşmenin olduğu zikrediliyor. I M F'ten de Türkiye'nin çok uzak durduğu belirtiliyor. Ancak benim önceki videolarımda bir tespit olarak sizlere arz ettiğim konuyu hem bu zikrettiğimiz Financial Times'taki haber, işte Bloomberg'deki haber, haber ya da Reuters'teki haberlerde e, önemli kurumların uzmanları da söylüyor. O da şu dedikleri, Türk ekonomisi iki bin on sekizde hatırlıyoruz o Brunson şokuyla kurun yediye gitmesiyle çok büyük bir durgunluğa girmişti. Bu durgunluğun sebebini ben size sürekli anlattım. Neden? İşte yarı mamülü yüksek kurdan aldığımız zaman haliyle Türkiye'deki firmalar enflasyona sebebiyet verdi. Çünkü yüksek girdi maliyetleri ürettiğiniz ürünün maliyetini de yukarıya çekti ve bu ürünü kimse tüketemedi hiç piyasada. Durgunluk oldu. Şimdi aynı durgunluğun çok daha kuvvetlisinin Türkiye'ye yaklaşmakta olduğunu söylüyor uzmanlar ki haklılar. Burada aklın yolu bir. Bunu ben her videomda söylüyorum. Çünkü dışa bağlı bir ekonomisiyle Türkiye'nin e, yükselen kur karşısında kendisini savunması neredeyse imkansız gibi bir olay.
Ee, burada esas varmak istediğim nokta şu. Şimdi biz iki bin on yediden beri çok değerli üç yılı kaybettik ne yazık ki. Orada bir K G F desteği vardı ama ondan sonra ne yazık ki iktidarın eylemlerine baktığımızda sadece e, iç siyasette başarılı olmak için, işte üç belediyeyi almak için e, politikalar geliştirdiğini görüyoruz. Yani kalıcı olarak ekonomiyi düze çıkartacak reform paketlerini ne yazık ki yapmadılar. İşte bakın şimdi bizim de o zamanlar sürekli söylediğimiz, bakın dışarıdan bir şok gelirse çok büyük sıkıntı olur. Çünkü bu rezervler buna dayanmaz diyorduk ve bize de karşılığında sus felaket tellallığı yapma deniliyordu. Ama bakın işte bütün herkesin dediği hadise şimdi Financial Times'ın haberinin içinde aynen şu ifade geçiyordu. Bu rezervler sıfıra yaklaşıyor diyor. İşte bu felaketin ta kendisidir değerli izleyenlerimiz. Yani burada ya I M F'ten ya Amerika'dan ya da Çin'den müsait bir kaynaktan acil olarak bir finansal hattın Türkiye'ye çekilmesi lazım. Bu arada ben şu e, çelişkiyi de anlayamıyorum. Hem ben I M F'e gitmeyeceğim diyorsunuz ama alttan alta çatır çatır gidip Amerikalılarla görüşüyorsunuz. Bana o zaman birisi I M F ile Amerika'nın arasındaki farkı anlatsın. Çünkü I M F'in patronu da Amerika'dır. Yani bu bir noktada bana ikiyüzlülük gibi geliyor. Bunu da açıkçası sindiremiyorum doğrusu. Özetle rezervimiz az, karşımızda bir düşman var, bize yaklaşıyor. Tabancamızın içindeki şarjörde mermi yok. İşte bu bizi e, gayet sıkıntılı noktalara götürecek gibi. Bakın tarihi açıp baktığımızda ya bu devletler nasıl çökmüş ya da nasıl krize girmiş dediğimizde üç tane noktayı görüyoruz. Bunlardan birincisi hükümetlerin zamanında siyasi ve ekonomik önlemleri almaması. Bu noktada kendilerini uyaranları da ya hapse atması ya da sopayla susturması. İkinci nokta şu, habire hükümetlerin içeride gerginlik yapması, konsolide etmek için kendi oylarını ya da dışarıya saldırması, savaşması bu kamu bütçesini çökerten, masrafları yükselten bir olay olmuştur ve işte krize kapı açmıştır. Üçüncüsü de yöneticiler bir güç sarhoşluğu içinde, güç zehirlenmesine uğramışlardır. En iyiyi ben düşünürüm, en doğruyu ben söylerim ve gurur ve kibir işte bu yöneticileri zehirlemiştir. İşte ne yazık ki bu üçü bir araya geldiği zaman faturayı kim ödemiştir? O ülkenin vatandaşları ödemiştir. Değerli izleyenlerimiz, tablo biraz sıkıntılı. Sizin de belki içinizi kararttım ama gerçekleri size söylemeye devam edeceğim ben. Umarız Nisan ayında e, finansal istikrar için uluslararası bir anlaşma müjdesini bu hükümet bize verir diye düşünüyorum ben. Bunu e, umut ediyorum. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.